İyi akşamlar sevgili Kova burçları. Bugün de sizinle beraberiz. Hayırlı kandilleriniz olsun öncelikle. Rabbim tekrarını nasip etsin inşallah ve hayır getirsin size, güzellikler getirsin inşallah diyoruz ve başlıyoruz. Başlamadan önce şurayı söyleyecektim. Bakın, gördünüz mü? İki kişinin kavuşması sanki böyle büyük bir mutluluğa adım atacaklar. Hemen etraflarında da kalabalık. Yani bir yüzük nişan gibi. Evet sevgili kovalar, artık bu günlerde her ne kadar siz yalnızlığı sevseniz de artık böyle ikili ilişkilerinizde birdenbire böyle bir gelişmeler olacak. Kırgınlıkların artık bittiği, epeydir yalnızsınız, epeydir. Çok kişi böyle hayatına kimseyi almadı. Hatta bazıları da çıkarmak zorunda kaldı ama tekrardan o gerçek sevip de hayatından çıkarmak zorunda olduğu kişileri tekrardan hayatlarına alacaklar. Epeydir çünkü gerçek bir aşka ihtiyaç duyuyorsunuz ve aşk hayatınızda hatta önümüzdeki cumartesiden sonra büyük canlanmalar olacak. Yalnız kova burçlarının hayatlarına gerçekten ama birbirlerini sevip, sevip sevilecek büyük aşklarla karşılaşacaksınız. Yani yeni aşklara yelken açabilirsiniz. Bakın, ayın 31'i yani cumartesi günü mavi dolunay olacak ve bu belki kaç 30 yılda belki 40 yılda bir gerçekleşen bir şey ve bu mavi dolunay size gerçekten çok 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 iyi gelecek. Özellikle aşkla alakalı. Ki zaten siz çalışmayı seven insanlarsınız. Sizin genelinde kovaların hep böyle çok iyi konumlardalar. Yani siyasetle alakalı özellikle çok çok iyi yerlerdeler ve bazılarının yine daha da böyle yükselişlerinin olabileceğini görüyorum. Şurada bir diş çıkmış. Diş. Diş sıkıntıdan kurtulmak demektir. Rüyada da aynı, falda da aynı. Yani yerinden çıkmış diş. Yerinde duran değil, yerinden çıkmış diş. Bütün sıkıntılarınızdan, problemlerinizden kurtulacaksınız anlamında. Önümüzdeki haftaya ise yükselme, ciddi anlamda böyle birdenbire hayatınıza ya da bulunduğunuz yerde ya da hayatınızda şu an hiçbir şey yapmıyorsanız bile ne birdenbire iş kapılarının açılacağı.
Parasal anlamda zaten siz mücadeleci insanlarsınız, çalışmayı seven insanlarsınız. Konum olarak da hep böyle iyi yerlerdesiniz. Belki birikmiş paralarınız yatırım amaçlı kullanacaksınız. Ya da böyle arsa, tarla, miras gibi olaylarınız ortaya çıkacak, toplu toplu paralar da gelebilir. Burada bir de jipe benzeyen bir araba. A harfli bir adam jipe benzeyen bir arabanın hayalini kurmuş ve en geç 2 hafta ya da 2 aylık bir süreç içerisinde araba hayalinin de gerçekleşeceğini görüyorum. Şurada iki kişi kopmuş. Araya biri girmiş. Üçüncü bir şahıs bunları ayırmış ve ayrılmak zorunda kalmışlar. M harfi A harfi çıkmış. Ve bu iki kişinin de böyle yavaş yavaş aralarında bir küçük küçük görüşmeler, hemen arkasından da o kopmak zorunda kaldıkları büyük aşkları yeniden tazelenecek diyorum. Evet, yine burada dolunay çıkmış. Yine söylüyorum, dolunay size gerçekten çok büyük mutluluklar getirecek ama özellikle aşkta çok büyük mutluluklar. Genelde dünya genelinde böyle finansal anlamla, finansal böyle koşullarda böyle dalgalanmalar olabilir. Dünya genelinde ama tüm dünyada bu mavi dolunaydan dolayı parasal, finansal genel anlamda ama sizleri sarsmayacak. Özellikle yine söylüyorum, bu yeni gençlerimizin eğitimle alakalı ya da konumlarıyla yükselmek, eğitimlerini böyle uzaklarda dil amaçlı gidip kendilerini daha iyi yerlere getirebilmek için uğraş ve düşüncesi olanların yollarının açılacağı. Şurası da lades kemiğine benziyor. Yani şöyle, eğer ki var ise iddia ile uğraşanlar, onların da büyük paralar kazanacağı anlamına aklıma bir tek o geldi. Çünkü daha önce falda hiç görmedim. Şurası da Ceylan'ın kafası. Ceylan şans demektir. Yine diyorum, çoktandır sevgili kovalar, aşkla alakalı aslında epeydir çoğunluk yalnızdı ve sadece gerçek sevgilere ihtiyaç duyuyorlardı. Ve inşallah önümüzdeki günlerin içerisinde büyük aşklar kapılarınızı çalacak ve çok kişinin aniden böyle evlilik kararları alacaklarını görüyorum. Sevinç gözyaşlarınız var. Burada da füze çıkmış. Füze ani kararlar demektir. Geleceğinizle alakalı ani kararlar alacaksınız. Hayatınızla alakalı, yükselmekle alakalı, iş konusunda ya da kariyerle alakalı, eğitimle alakalı aldığınız kararlar sizi inşallah Rabbimin izniyle çok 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 daha iyi yerlere getirecek. Bugün Kurban olduğum Allah bugünkü günün hürmetine, bu güzel günlerin hürmetine inşallah kurduğumuz bütün hayalleri gerçek etsin. Ev hayalleri kuranların da İnşallah önümüzdeki ilk 1,5 aylık süreç içerisinde ev hayallerinin gerçekleşeceğini görüyorum. Böyle küçük küçük solucanlar çıkmış. Bunlar sizin iyi niyetinizi kullanan insanlar ama daha fazla büyüyemeyecekler. Daha fazla büyüyemeyecekler. Bir de bu önümüzdeki hafta içerisinde ve ondan sonraki haftaların içerisinde hayatınıza böyle birdenbire temizlik yapabilirsiniz. İyi kötüyü ayırt ederek böyle 100 kişiden belki 5 kişi 10 kişi kalabilir. Yani bu ikili oynayan insanlar hayatınızdan inşallah defolup gidecekler diyorum. Bakalım tarotlarımız neler söyleyecek. Bunun ikisini açalım. Siyasetle alakalı kimin ne beklentisi var ise sanki böyle bir siyasette de iyi yerlere gelmek gibi böyle karşınıza büyük fırsatlar çıkabilir diyorum. Büyük zaferler 5 günden sonra, yani yine önümüzdeki haftanın içerisinde diyorum. Çoktandır uğraş verdiğiniz, mücadele verdiğiniz o sorunlar, problemler bitiyor ve yerine inşallah büyük güçler, büyük zaferler, mucizevi mutluluklar artık sizi bekliyor diyorum. Sevgili kovalar, şu son bir yıldır, tamam önceden de belki sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz ama son bir yıldır daha büyük sıkıntılarla sınandınız ama inşallah artık verdiğiniz bütün sınav, ağır sınavlarınız, ağır imtihanlarınız başarıyla inşallah Allah katında inançlı insanlarsınız. Allah katında kazandınız ve bunun mükafatı sizlere çok daha büyük olarak gelecek diyorum. Birdenbire böyle denizi olan bölgelere giden kişiler, yani yollarınızın açıldığını, ha bu yurt dışı da olabilir. Yurt dışındakiler Türkiye'ye de gelebilir. Türkiye'den yurt dışı, ama özellikle denizi olan bölgelere yollarınızın açık olduğunu görüyorum. Sürekli dua eden bir bayan, her kim ise sanki sevgiyle alakalı, aşkla alakalı bir beklediği kişi diyelim. 3 gün ya da gelen ayın 3'üne kadar beklediği kişi geliyor ve arkası inşallah kutlama. Belki yüzük, belki nişan, belki aniden evlilik kararı alabilirler. Yalnız bazıları da böyle geçmişle, yani geçmişinden gelen kişilerle yeni karşısına çıkan kişiler arasında kalabilirler diyorum. Tercih sizin artık, onu ben bilmiyorum.
Bir de toplu paralar, biraz önce de söylemiştim. Belki sizin bile haberiniz yok. Aileden kalma bir şeyler olabilir. Çok yüksek olmasa da altılı miktarda, yani 600 milyar olmasa da 60 milyar gibi büyük bir ihtimalle altılı miktarda elinize para geçeceğini görüyorum. Ama bu evliler, gelelim evliler hayatında, hatta yani daha doğrusu şöyle, bazılarının sanki böyle hanesinin içerisinde de problemlerin olduğunu görüyorum. Bazıları böyle kopma noktasına gelmişler ama 3. 5. şahıslar girmiş araya. Ama inşallah onların da bütün sorunlar, problemler ortadan kalkacak ve Allah'ın adaleti yerini bulacak. Tekrardan ikinci baharınızı yaşayacaksınız. Yine diyorum ya, aşkta bu dönem gerçekten çok güzel, çok güzel günler sizi bekliyor. Hayatınızda büyük sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Böyle hiç hayalini bile kurmadığınız büyük mutluluklarla karşılaşabilirsiniz diyorum. Bazıları da yollar düşünüyor. Kimi gezme amaçlı, kimi işi gereği. Yollar sıfır vakit, yani her an ani bir kararla yollara çıkabilirsiniz diyor. Sevgili Kova burçları, son olarak bakalım. Uzun boylu, iri yapılı bir adam sanki bir yıkım içerisinde, böyle arada derede kalmış, arafta kalmış, kalbinde biri var. Yani şöyle, ya da kendisi gitmek zorunda kalmış, gitmiş, geri dönmekle dönememek arasında bocalayıp duruyor. Ama sevgi ağır basacak ve tekrardan o sevdiği kişiye dönmek zorunda kalacak dedim ya. Kendisi de çok sıkıntılar yaşamış, yaşatmış ama inşallah dediğim gibi aşk kazanacak ve geriye, geçmişe yeniden döndüğünü görüyorum. Bugünlük bu kadar sevgili kova burçları. Yükseleni kova olanlar da dinleyebilirler diyorum. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun. Rabbim tekrarını yaşatsın. Bugün bu günlerin, bu güzel günlerin hürmetine kurban olduğum Allah elinizi açıp ettiğiniz bütün duaları kabul etsin. Göğe yükselsin ve Rabbim merhametiyle, rahmetiyle inşallah mükafatlandırsın sizi. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.